Merdiven çıkmak ne kadar zormuş ya. İnsanlar nasıl çıkıyorlar Hilmi anlamadı.
Kalksanıza lan geliyor.
O neydi lan? O neydi? Seyirci resmen coştu. Artık her şey farklı olacak Feyyza. Kısmetin açılabilir, koca bulabilirsin. Süperdiniz.
Bu bir ekip çalışması Hilmi Bey.
Tabii lan. Hamiyet tek başına nasıl yapsın bunu? Rahmetlinin de payı büyük. Şimdi Feyzacığım. Yürü git lan! Yürü git buradan! Ben bu iki dingille bir şey konuşacağım. Hadi yürü git! Tamam. Marifet iltifata tabidir. Önce iltifatımı yaptım. Sonra kopek çektim ki şımarıp daha fazla para istemesin. Çocuklar, sizinle daha önce başkalarıyla binlerce kez yaptığım konuşmayı yapacağım.
Acaba nedir? Nedir?
Denizciğim, seni kovuyorum. Bakın ne kadar kolay benim için.
Anlamadım.
Türkçe mi anlamıyor? Neyini anlamadın? Götüne tekmeyi kodum. İteledim seni. Fazlalıklardan kurtuldum. Apandisit muamelesi yaptım sana. Kağıt peçete gibi köşeye attım seni.
Onu değil, neden kovulduğumu anlamadım.
Bu konuda yalan söyleyemeyeceğim. Starımız seninle çalışmak istemediğini söyledi. İstifra etti.
İstifa olmasına ya.
Kullanmayacağım lan o kelimeyi. İstifra etti. Hiçbir Hilmi çalışanı istifa edemez. Ben de onu elde tutmak için seni kovdum. Ahını almayayım diye de seni tekrar pompacı yaptım.
Ne pompacısı abi? Bütün benzinlikleri satmadın mı sen?
Her ihtimale karşı elimde bir tanesini tuttum.
Feyyza Hanım istemediyse zaten ben burada...
Vurma lan elini masaya. Hareketlere bak ya.
Deniz. Oğlum.
Bak bak bak. Artist lan bu.
Bak hele bak bak. Şuna bir bak hele. Tut şunu bir.
Bu ne lan?
İstifa mektubum. İlk olacağım ben.
Ne?
Ben de gidiyorum. Deniz'i kovuyorsan ben de yokum. Açma içini, içi boş. Burada bir zarf buldum, onu verdim. İçinde mektup falan yok. Hem ne ara yazacaktım.
Kartalcığım sen al bu mektubu. Bu gece iyice bir düşün. Eğer son kararınsa yarın tekrar verirsin.
Ya yok ya. Onu aldığım an kovacağım beni değil mi? İstifa etmedim kovdum seni diyeceksin.
Evet diyeceğim, diyeceğim. Bugüne kadar herkes yedi bu taktiği. Al bu mektubu ben kovayım seni. Ne olur Kartal yalvartma beni. Bak ne olur diyorum. Ben ne olur demem. Al bunu, al.
Sikseler almam. Lan sikseler almış oluyorum zaten. Yok yok, ben de yarın Deniz'le pompacıda işbaşı yaparım artık.
Ha, kendine işte verdin yani.
Harold yani. Komple istifa etmedim. Müzikolden istifa ettim.
Yalnız mektupta öyle yazmıyor ama. Bakalım ne yazıyor? Aa, Gerçi mektup da yok dedi. Anam! Anam! 20 lira çıktı. Zarfın içinden 20 lira çıktı. İstifa mektubundan bile para kazandım. Ey ahali! <laughs> Ahali!
Ulan be, ulan be. Ben o zarfı alabilmek için geçen sene denizden çaldığım bayrakla sabah sabah gelin arabasının üzerine zıpladıydım. Ah be Kartal, ah be Kartal. Bir düşün, müzikolde zarfın ne işi var? Neyse, giden gitti siktir et. Amına koy.
İyi akşamlar Feyyza. Biz seninle vedalaşmaya geldik.
Ne? Ya siz çocuk musunuz? Doğru çocuksunuz. Siz nereye gidiyorsunuz? Nerede kalacaksınız? Ne yiyeceksiniz? Ne içeceksiniz? Ay vallahi hayatta bırakmam. Hiçbir yere gidemezsiniz.
Dayımgilde kalacağız biz. Köye gidiyoruz. Bir iki hafta kafayı dinleyeceğiz. Sana da peynir meynir getirek mi diye sormaya geldik.
He, <laughs> ya Allah'ım ya Rabbim baştan söylesenize ya. Ben de durduk yere kendimi fasulye gibi nimetten saymaya başladım.
Sizde huy olmasın o Feyyza Hanım.
Kartal.
Yok, pompacı Kartal de bana. İstifa ettim bugün müzikolden.
Hayır hayır. İstifade etti. İstifa etmedi. Hiçbir Hilmi çalışanı istifa edemez.
Abi ne yapıyorsun ya? Gir içeri gözünü sabunlayayım.
İstifa etmedim. Kovdun de gireyim içeriye.
He abi he he. Kovdun beni, aşağıladın. İtin götüne sokup sokup çıkardın. Burnumu boka beledin he abi.
Evet yaptım. Sen de hak ettin.
Oo!
Az daha tazminatı veremeyeceğim. Mağdur olacaksın diye kahrımdan ölüyordum. Hiçbir Hilmi çalışanı istifa edemez. Ederse tazminat alamaz, mağdur olur. Bir de böyle düşün.
Gördün mü delikanlılık nasıl bir şey Feyyza Hanım?
Lan oğlum dalga geçiyorum. Manyak mısın ya? Bu kadar malı böyle ince düşünerek nasıl yapayım ben?
Biz nasıl bir yere düştük lan?
Götüm götüm ilerle lan. Burada ortam gergin. Köye de haftaya gideriz. Ya zaten hazırladığım hiçbir numarayı yapamadım. Allah kahretsin.
Niye istifa ettim diye sormayacaksın mı Feyyza Hanım?
Niye sorsun ki? İstifa etmedin. Kovuldun. Az önce kendin söyledin. Söylemedin mi?
Allah Allah!
Ay senin çeneni sikeyim ben ya.
Ne dedin sen? Hı? Ne dedin?
Ya rahat konuşabileceğimiz bir yere mi geçsek? Heh? Ne dedik?
İyi dedin. Hadi gidelim.
Biz de bunu filme alıyorduk.
Böyle bir şeyi kastetmedim ama nasıl olduysa ikna olduk geldik adamın evine.
Rahat ama konuşun siz. Televizyon izliyorum ben.
Feyyza, Hilmi denen herif bugün Deniz'i kovdu.
Lan arkamdan Hilmi denen herif mi diyorsun sen bana? Great Hilmi, the greatest man falan değil yani. Yazdım bunu bir kenara Kartal Efendi.
Kartal nasıl kovdu lan?
Köpek çektim. Gözleri doldu. Feyyza Hanım beni istemiyorsa ben gideyim dedi. Enik gibi ağlayarak çıktı.
Hilmi Bey, hani televizyon izliyordun?
Reklam arasına girdi.
Ne yaptı kız o sana ha? Saygıda bir kusur mu etti? Bir dediğini iki mi etti? Köpek gibi seviyordu adam seni. Sen ne yaptın? Pompacı diye küçümsedin adamı. Adam bende mangal gibi yürek var dedi. Sen Etiler'deki bir ocak başını tercih ettin. Ne olmuş kızım pompacıysa ha? Ne olmuş? Ne oldu? Açıldı mı sana? O yüzden mi kovdurttun herif?
Yalnız adam hakikat reklam yoksa dinlemiyormuş ha. Hakkını yedik.
Deniz beni mi seviyormuş?
He.
Ama Neşe'yle onlar.
He. Tuvalette kısılı kaldıydık. Sen Neşe'ye gömdüydün çocuğu. Ya eksenge gözünü seveyim öne oturaydın. Böyle korsan taksi olduğumuz çok belli.
Denedim Kartal. Gerçekten çok denedim ama olmadı. Mobese görüntüsü bile olsa seninle aynı karede yer almak istemiyorum. Ne olur beni anla bak, birazcık anlayış ha.
Sabah Ali abiyi gördüm. Yengeni görürsen bir sor bakalım benimle evlenir miymiş dedi. Hı? Ne dedi?
Ya adam okey atak mı der gibi evlenme teklif ediyor ya. Geldiğimiz günden beri bir gün aksatmadı.
Efendi, ünlü bir sinemacımız ne demiş? Aşk tesadüfleri sever. Peki Ali Özdemir ne der? Tesadüf diye bir şey yoktur bu hayatta Ömer Faruk. Bir de buradan sonra. Sen şimdi çorbanı güzel güzel iç, içini ısıtır. Ben sana salata da yaptım. İçine soğan bile koymadım biliyor musun? Belki öpüşürüz diye.
Niye öpüşelim be?
Zevkine. İlle bir sebep mi olması lazım? Neyse dayanamayacağım.
Of Ali yine mi evlenme teklifi? Ne o, yüzsük mü?
Şükriye Duru divrik divrik olalı böyle yüksük görmedi. Bu yüksük anamındı.
Anamındı mı? Ali ne oldu? Bir şey mi oldu Hamiyet ablaya?
Yo, doğuracak bekliyoruz.
E anamındı dedin.
Çaldım. Yani bildiğin çaldım lan senin için. Sonuçta evet dersen geline gidiyor. Kızmaz ellem. Ama yok hayır dersen akşam geri koyacağım yerine. Döşeğin arasından aldım. Ne diyorsun? Benimle evlenir misin? Ha? Hele gitsin lan. Daha önce yapmadığımız şey değil yani. Anne! Anne!
Ne var ulan?
Su ver.
En son 7 yaşında böyle istemişti. Kızı görmek için bahane bulamadım. Dart tahtası suratlı herif.
Aa, Duruların Şükriye sen de mi buradaydın ya? Benim kuaförüm. Bak ne diyeceğim. Hazır seni yakalamışken bir evlenme teklif edeyim de sonra araya kaynayabiliyor musun? Benimle evlenir misin? Ha? Aynı yastığa baş koyar mıyız? Yastık olmasına gerek yok kız. Başlı kışlı da yatarız. Yatak olsun yeter. Ters kaşık yaparız.
Kızı sıkıştırma, istemiyor işte kız.
Şükriye evlen benden yanıyorum. Bak buraya ilk geldiğimizde dünyanın en soğuk yeriydi benim için Divriği. Ama şimdi ise iki tane klima taktırdım odama. Mecaz yapmıyorum kız. Vallahi billahi yanıyorum lan.
Ay Ali! Ali sıkıştırıp sıkıştırıp evlenme teklif etme lütfen.
Bakkaldan iki tane gittim, pudra aldım. Anamın yanında konuşturma beni. İsilik oldu, pişik oldum diyorum lan. O derece yanıyorum ya. İyi o zaman ben gideyim. Birini sana bırakayım. Yanma da güzelim, yanıyorum ben. Mendil salla.
Ya yenge sen de ne anlatma düşkünüymüşsün ha. Anlat anlat bitmedi. Flashbackler sahneden uzun oldu. Tamam anladık. Herif her gördüğü yerde evlenme teklif ediyor.
Ya bak adam dinlediğim YouTube şarkılarının yorumlarında evlenme teklif etmiş. Müzik kanallarının altyazılarında evlenme teklifleri var.
Yenge tamam ya yeter. Ben Ali abiyi seviyorum ya, adamın mahremi kalmadı. Herkese her yerde her şekilde anlatıyor musun sen böyle şeyleri ya?
Ne?
Çek sola. Garip arabayı kullanan acayip insan. Çek.
Niye sola ya? Sağa çekilmez mi bu?
Orası babam dükkanın önü. Önü kapatınca kızıyor.
İyi günler memur bey. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Lan sok kafanı içeri. Kapat camı kapat. Daha kahvaltı yapmadım ya. Adamda ne iştah bıraktın ne bir şey. Ben sana burada korsan taksicilik yaptırmam demedim mi lan?
Bakın memur bey. Sizin maaşlarınız benim vergilerimle ödeniyor. Biraz doğru konuşun ya.
Ne vergisi lan? Vergi verdiğin mi var? Yakıta bile vergi ödemiyorsun. Bu araca benzin de yüklemiyorsun. Borla gidiyor araç.
Bak diyorum ya. Bak bak. Benimle konuşurken yüzüme bakın azıcık ya.
Bakamıyorum ya. Gülesim geliyor. Olay tüm ciddiyetini yitiriyor. Geçen cuma vaazında hoca seni en ön saftan alıp yukarı balkona göndermedi mi lan dikkatini dağıtıyorsun diye?
Yo, yaşlı bir amca vardı, ona yer verdiydim ben.
Otobüs mü lan bu? Başka yalan bulamadın mı? Hoca hutbe için yukarı çıktığında balkonda göz göze gelince bu sefer de aşağı indirmedi mi seni lan? Eyse kardeşim senin suç işlememen lazım. Seni hiçbir görgü tanığı unutmaz. Ya senin robot resmi ilkokul çocuğuna şuraya öcü çiz dese direkt seni çizer ya. Karanlıkta seni gören ayaklarına bakıyor ya ters mi düz mü diye. Ayaklarının düz olduğunu görünce de üzülüyor. Lan yazık insanmış diyorlar.
Bir dinler misiniz memur bey ya? Ben yengemi taşıyorum ya. Kuaföre malzeme getirmiş, onları taşıdım.
Şoför bey, müsait olduğunu düşündüm de indim burada ben. Kaç para? 10 para yeter mi?
Sonra yenge sonra. Yenge Allah belanı vermesin.
İyi günler.
Komiserim sizde araba var mı?
Yok.
E atlayın o zaman, ben götüreyim sizi karakola. Orada alırsınız yine ifademi. Hüseyin komiser de oradaysa arayakta bir çay yapsın. Çok güzel çay yapıyor adam. Ne dedik? Ne dedik?
Ah ah. Bir sabah bir kalktık ki Sezai yok. Bir tek onun canını aldılar. Çok iyi adamdı ya. Yazık oldu. Yani tamam namaz kılmazdı, oruç tutmazdı ama altın gibi bir kalbi vardı. Zaten o dürüstlüğüyle, iyi niyetiyle cennet hak etmiştir. Değil mi hocam?
Zor. Namaz önemli.
Yardımseverdi ya. Gariban dostuydu. Dürüsttü, dürüst. Sözlünün eriydi, cesurdu, mertti, kültürlüydü, zekiydi. Eminim şu anda yukarıdan bir yerden bizi seyredip gülümsüyordur.
Gülümsüyordur. Susayım susayım dedim de yeter be. Yok şöyle iyiydi de yok böyle cömertti de. Sezai lan bu Sezai. Duyan da Kanlıca'nın Sezai'si değil de koleranın Arap Sadosu öldü sanır. Gariban dostuymuş. Püh!
İhtiyar haklı Tarık. Ya ben onu bir kere dilenciye para verirken gördüm. Yalnız hocam o pide benim. Dilenciye parayı verdi. Şunu iki onluk yapıver de akbilimi doldurayım dedi. Ya adam da hiç garipsemeden parayı bozdu biliyor musun? Artık nasıl bir gariban dostuysa sen düşün. <laughs>
Bir iki tane fukara bacımızda da dost hayatı yaşıyordu. Fukara dostunu çok yanlış anlamıştı rahmetli.
Ben üzüldüm vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Ne? İşte bu ya.
Tek tesellim de o benim. Bakıp bakıp oğlum Kartal, analar neler doğuruyor, sen haline şükret derdim.
Demek üzüldün ha. Kartal hatırlıyor musun abi? Sen Hilmi'nin düğününde sabaha kadar sarhoş olup sızdıydın.
He.
İşte o gece biz senin neticene yumurta sürecektik. Sabah uyandığında da seni gondiklediler diye şaka yapacaktık.
He.
Sezai ne dedi biliyor musun?
He. Ne dedi?
Biz bunu esnaftan gondikleyelim. Sabah uyandığında da neticesini yumurta sürdük deriz dedi. Yani Sezai bildiğin Kartal'a binmek istedi ya lan.
Estağfurullah.
<clears throat> Ya rahmetli bir gün hiç unutmam. Dükkanın önünde şaka yollu mabadım elledi, kırıverdim elini.
Sapıktı, iğrençti, haindi.
Aynen.
Ya Tarık, şimdi de ayranımı alıyorsun ama haram ederim bak. Öyle yeni Facebook hesabı açmış emekli memurun bilgisayar ekranına baktığı gibi kalırsın.
Vallahi herkes duasını dinledi. Pidesini yiyip usul usul kalkacaktı. Sen kaşındın abi.
Ya neyse ne işte arkadaşlar yani. Eminim şu an Sezai Usta bulunduğu yerden bize bakıp gülümseyip cinnah diyordur. Değil mi?
<laughs> Ulan ne güzel kaçtım oradan ya. Ne yapıyordur acaba kerizler?
Anlat sen anlat.
Beyefendi bu televizyonu yapan marka ben daha iyisini yapamam dedi ve piyasadan çekildi.
Allah Allah. Üç boyutlular eskidi ya. Dört boyutlusu varmış bunların. Kadın televizyonun içinden çıkıp salona giriyormuş.
Ben de gittim o masaj salonuna. Televizyon dekoru vardı. Kadın içinden bir çıktı geldi aklımı aldı vallahi.
Allah, televizyon dediğin böyle olur işte. Çak.
Televizyonla alakası yok. Özelimi paylaştım.
Bak hele, peki bu niye bu kadar ucuz? Zaten sıradan insanlarla aynı şeyleri izliyor. Bari aynı televizyondan izlemeyek ya. Geçen gün gittim Acun'la konuştum. Acuncuğum dedim, sadece benim izleyeceğim bir program yap dedim. Yaparım abi, tamam yaparım da zamana ihtiyacım var dedi. Çalışıyor çocuk, ne yapsın? Çok çalışıyor, yoğun.
Yavrum ölçtüm, biçtim, en büyüğü bu. En pahalısı da bu, alabilirsin.
Hiç içime sinmiyor ama neyse. Sar oradan bize iki tane. Birini de senin odaya koyarız. Üç tane mi alsak? Mutfağa koyarak birini yemek yerken seyrederek.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Ev bu, ev. İçinde yemek yiyesin diye yapılmadı kardeşim. Restoran diye bir şey duydun mu? Gider restoranda yeriz yemeğimizi. Ya zengince düşünüp fakirce konuşuyorsun Sezai.
Doğru söylüyorsun, öğreneceğiz işte. Büyük poşet var mı bunun içine sığacağı? Siyah poşet olsun ha, öyle kuru yemiş poşetleri gibi içi görünmesin. Alanı var, alamayanı var. Asla alamayacak olanı var.
Beyefendi siz adresi verin, biz eve teslim ederiz.
Ya var ya sen beni çıldırtırsın ya. Ya o yumurtaya en fakir sperm olarak girmişsin. 6 aylıkken de çıkıp tamam tamam kapatın fazla yatmasın demişsin sen ya.
Ya tamam, daha fazla şey yapma. Tamam yaz. Sezai Usta Kanlıca, Kafi, Barış Manço Moda der gibi. Kime sorsan gösterir.
Hamiyet, bak bak bu benim kaynının abisiyle kaçıp sonra da kötü yola düşen eltimin ikinci evliliğinden olan kızının fotoğrafı.
Ay ne çirkin, pek çirkin be.
Oo, bunu ne doktorlar ne mühendisler istedi. Kaldı başımıza. Hani diyorum ki senin Ali hazır dul kalmışken.
Salak salak konuşma sen. Al, olur mu hiç? Hani çirkin mirkin ama şimdi biz bu kızın başını mı yakacağız? Yani Ali'yi biliyorsun işte. Düğünün sonundaki 10. yıl marşını dinlemeden aldatır bunu. Benimki de böyle işte. Bekarken teknik eğitim fakülteli, evliyken Erasmus öğrencisi.
Metin de olur.
O da olmaz. Metin için bu Roberto Carlos'un Sivas'ta oynaması gibi bir şey olur. Oynaması diyorum. Dikkat et. Ha yıllar geçer, jübilesini yapar. Aklından geçenleri yapmasına fiziği müsaade etmez. Anca o zaman.
Hamit Altıntop'u Real Madrid'de ben aldırdım. Tabii ayol, bir dedikoduma bakar. Sonuçta büyük takım. İsmi anıldı mı almak zorunda.
Dur dur. Ben içerideki bekar oğlanlara bunu bir göstereyim. Belki bir taliplisi çıkar. Hadi.
Ladies and gentlemen. Sezai'nin adını sonsuza kadar yaşatmak için, onu ölümsüzleştirmek için hiçbir masraftan kaçmayan Büyük Hilmi, Sezai'nin anısına küçük bir jest yapacak. Şimdi hepinizi Devriye Meydanı'na davet ediyorum. Lütfen. Katılım ücretsizdir. Hatta Hilmi'nin bu davetine katılmayanlar 10 lira ücret verecekler. <laughs> Ne yapayım? Anam bu ne lan? Fırsat gördüm mü dayanamıyorum. Ben de böyleyim. Hadi hadi hadi. Hadi kalkın.
Hastaları almaya başla. Hızlıca bakalım. Daha gidilecek bir sürü servis var.
Peki efendim.
Yine mi sen lan?
Beni göğüs hastalıkları hastanesine sevk et doktor.
Arkadaşım seninki öyle bir hastalık değil. Psikiyatriye falan görün. Sen sapıksın. Orası da zannettiğin gibi bir hastane değil zaten. Çık git şuradan.
Ulan memleketteki tek doktor sensin ya. Şımarıyorsun. Böyle bir iki tane daha doktor gelse ya. O zaman ben seni göreceğim nasıl yazıyorsun o sevki.
Nasıl yaz? Çık. Hayırdır Rahmi abi?
Ya geçen gün bizim hanıma bir melhem vermişsin yatarken Rahmi'nin ağzına sür diye. Benim ağzımı mahvetti bu. Mümkünse değiştirelim bu melhemi. Başka bir şey yazalım.
Hep mi beni bulur ya? Bir uzak durun benden. Gözünüzü seveyim. Bir uzak durun. Bir uzak durun benden.
Ya bu hastanenin kadın doğumcusu yok mu oğlum? Biz bakmadığımız yer kaldı mı lan?
Abi bak, doğumhanenin önündeki doktor değil. O elindeki ne lan?
Lan. Gel bak. Koş. Hilmi.
Selamünaleyküm.
Selam. O ne lan doktor? Doğuma bununla mı gireceksin? Sezaryenle normal doğuma ne oldu oğlum? Tek çare bu mu? Anamız yaşlı diye mi böyle yapacaksın? Bu şekilde doğuma kesinlikle izin vermiyoruz.
Hilmi bunu ilkel buldu. No,
no.
Vallahi kardeşim doğru söylüyor. Hekim Bey bak açık açık konuşalım. Eğer doğumu bununla yapacaksanız biz yani yerel halktan bir ebe bulalım ona yaptıralım doğumu. Bu ne lan?
Abi ne doktoru ne ebesi? Ben karşıda fırın işletiyorum. Telefon geldi. Dediler karın doğum yapıyor. Aceleden kürekle geldim. Ne ananızla ne de tıpla alakam yok.
Kardeş kusura bakma ya.
Vallahi biz biraz heyecanlı olduğumuz için o yüzden tepki gösterdik yani. Şimdi tıp hızlı ilerliyor biliyorsun. Teknolojinin hızına yetişmek mümkün. Biz yani duymadığımız bir alet falan çıkmıştır. O yüzden yani şey yaptık, celallendik. Özür dileriz. Trip mi attı lan şimdi bu bize?
Allah Allah.
Doktor?
Aha gözlerimiz yollarda kaldı doktor ya. Sabahtan beri seni arıyoruz hastane kazan biz kepçe.
Arkadaşlar ben de her yere yetişmek isterim ama maalesef yetişemiyorum.
Hekim Bey şimdi bizim anamız biraz yaşlı olduğu için doğumda bir sıkıntı olmaz değil mi? Yani normal doğum olsun ne olur.
Vallahi bilemem. Misal şu arkadaşın doğumu başarılı olmuş mu sizce? Tıp bu noktada çaresiz.
Ulan tıpta da utanma yok derlerdi de inanmazdım ha. Hakikaten yokmuş utanması.
Ulan sen Divriğe geldiğinde 8 aile tüp bebek tedavisi görüyordu. Ne olur ne olmaz deyip vazgeçtiler tedaviden. Takdir Allah'tan biz tedbirimizi alalım deyip tedaviyi bıraktılar. Ben daha fazla sinirlenmeden doğuma gireyim. Hayırlı haberlerle çıkarım inşallah. Siz de daha fazla beklemeyin. Benim konsantrasyonumu bozmayın. Hadi.
Hadi, hadi, hadi. Ağlama sen de ağlama.
Çok acil ARH pozitif kan lazım. Çok acil.
ARH pozitif. Aha Şükriye. Şükriye! Şükriye!
Hayda. Ya abi götüyle iş yapan adamı gördüm de götüyle kalp kazananını ilk defa görüyorum ya.
Metin Kumpas! Buyurun buyurun, arkadaşlarınız da buradaymış zaten. Geçin. Buyurun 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 sırayla alın. Buyurun buyurun, hepinizi görelim. Göz teması kuralım beyler. Evet. Buyurun meramınızı alayım.
Ali Özdemir, Metin Özdemir, konuşmamız lazım.
Abilerim, size konuşmayın diyen mi oldu? Konuşun ama kendi aranızda konuşun ya. Fakat goy goy yapmayın. O ayrı. Zaten ben artık kimseyle konuşmak istemiyorum. Metin sen istiyor musun abisi?
Bu zaten son konuşmamız. Sizi tanık koruma programından çıkartıyoruz. Deşifre oldunuz. Artık Divriği'deki işiniz bitti.
Yemin et. Divri'den gidiyoruz mu lan? <laughs> Divri'den gidiyoruz mu?
Seyirciler hazır mıyız?